Şeref Oğuz, Üreteni kemiren kurnaz aracılar. Türkiye zıplamak istiyor. Bunun için yavaşlayan büyümesini hızlandırmak, ikinci nesil nitelik reformları yardımıyla üst gelir grubuna tırmanmak istiyor. Bunu yaparken ekonomiyi paçalarından aşağı çeken yığınca safrası var. Değer üretmeyen süreçleri üretimin keneleri diye tanımlıyor ve rantiyesinden tembel memuruna dek bu alanları tartışma gündemine taşımak istiyorum. Zira üretimin kenelerinden kurtulmadıkça reformların etkisinin az olacağını biliyorum. Bugünkü kene grubu kurnaz aracılar. Kurnazlık sanıldığı gibi zekanın diğer adı değil, vicdan ve akıldan arındırılmış özel ve şeytani türüdür. Nimeti alıp külfeti ötelemektir ve değer üretmediği halde kârdan pay peşinde koşmaktır. Tarlada elli kuruşluk domates sofranıza beş liraya geliyorsa, aradaki kurnaz aracılar sizin de hayatınızda var demektir. Peki aracısız olur mu? Yerinde ucuz diye her birimiz salatalık malzeme için tarlaya gidecek halimiz yok. Bunun bizim için birileri yapacaktır. Burada sorun elli kuruşu beş liraya tırmandıran zincirde. Hiçbir değer üretmediği veya çok az katkı ürettiği halde aslan payını alan kurnaz aracılardır. Bunlardan kurtulmadıkça gıda fiyatları üzerinden enflasyonu beslemekle kalmaz, bütçemizin kenelerine haksız kaynak transfer etmiş oluruz. Domates örneğini verdim ama bu dar yerde siz kendi hayatınızdan kurnaz aracı örneklerini görebilirsiniz. Trafikten tapuya, hukuktan sağlığa, turizmden finansa dek her alanda aracılık edip hak ettiğinden fazlasına el koyanlar. Mesela Forex'te oynayan her beş yatırımcıdan ancak biri kazanabilirken, aracı kurumlar gelirlerinin üçte ikisini bu oyuna aracılıktan sağlıyor. Uçmak isteyen Türkiye reform ve proje kanatları kadar hafif ise aracı tefeci tembeli vasatı hantal prangaları kadar ağırdır. Üreteni kemiren ve değer oluşturmadığı halde aracılık dümeniyle cebini dolduranları devletin, kamunun, özel sektörün, kurumların ve sektörlerin bütün süreçlerinden ayıklamak zorundayız. Şeref Oğuz, Sabah.